Ufak bir açılış konuşması. Burası bayağı açık olmuş. Kapanıyor aslında ama.
En son şey yaparız olması.
Şöyle düz bir şey atmalı, kayıt atmalı abi.
Tamam ya, bir şey yok abi.
Hı.
Döktük.
Şey şöyle araya
Evet, arkadaşımız reçineyi döküyor şu anda.
epoksi için.
Reçinemiz epoksi reçine, ultraviyole dayanımlı
Tam şeffaf.
ve tam şeffaf. 1 kilo bir reçineyi,
1 metrekarelik panele.
evet, 1 metrekarelik panele bu şekilde döküyor ve fırçayla camın her tarafına eşit bir şekilde olacak şekilde tam olarak dağıtacak. 1 metrekarelik bir cam için yaklaşık 1 kiloluk epoksi reçine kullanılmakta.
Karışım 2'ye 1
Karışımımızı da 2'ye 1 olaraktan, yani 660'a 333 olacak şekilde reçine ve sertleştirici kullanılıyor.
reçine sertleştirici.
Reçinemiz ultraviyole güneş ışınlarının zararlı etkilerine karşı dayanımlıdır. Bunu da baran boyadan temin ettik. Camımızın ölçüleri de 68.5'e 148. Bunlara U şeklinde bir yerde çerçeve hazırladık. Çerçevemiz de 2 santim yüksekliğinde ve Dayson iyi bir marka silikonla da camımızı içine yerleştirdik. Camımız tamperli camdır. Bunu da Tosya Yaşasan Cam Fabrikası'ndan temin ettik. Evet. Arkadaşımız şu anda reçineyi, karıştırılmış reçineyi tam olarak camın üstüne yaymış bulunmaktadır.
Hazırlamış olduğumuz hücreleri bağlantılarını yapmıştık. Bu şekilde üzerine koyuyoruz ve çekeceğiz altındaki tablayı.
Ön tarafı. Ben çekeyim istersen.
Ben çekebilirim. Ben çek.
Sen o kafa şeylerden tutuver abi. Oradan tutsan olur.
Evet. Bu şekilde de bir işlemimiz var.
Biraz daha çek abi kendine.
Yavuz abi az daha çek.
Yok yok, fazla çekme.
Evet. Böyle bir işlemle kolayca tüm hücreleri panelin içerisine yerleştirmiş oluyoruz.
Bırakıyorum abi.
Ve elimizle de bunu tam olarak yayıyoruz.
Şu şeyine. Alttan bakalım abi. Şu biraz yapılmış.
Ve her bir hücreye de bu şekilde bir işlem yaparaktan sağlı sollu
Hava kabarcıklarını alıyoruz.
hava kabarcıkları gideriliyor. Burada dikkat edilmesi gereken hücrelerin arasında birleşme olmaması gerekmektedir. Ve kırmamaya tabii ki özen göstermemiz gerekiyor. Ve bir arkadaşımız da şu anda camın altına girdi. Işıkla birlikte hava kabarcıklarının kontrolünü yapıyor.
Var mı abi?
Ara ara var.
Yok, hiç yok.
Evet. Hava kabarcıkları bu şekilde tespit edildikten sonra hücrelerimiz kurumaya bırakılacak.
Alttan da bir kere çek.
Alıyor kendi kendine, görüyor musun nasıl doluyor? Şurada var abi azıcık.
Yok. İsmail gel alttan çek bir kere de.
Evet, bir de alttan ben size görüntüleri göstereyim.
Baloncukları göster istersen.
Evet, özellikle ben size baloncuk kalan yerleri göstermek istiyorum.
İsmail şuraya bak. Şurayı bir göster. Üstten hücreye baskı uygulanarak bu şekilde havası alınıyor.
Evet. Gördüğünüz gibi baloncuklar bu şekilde. Üstten baskı uygulandığında.
Nasıl yöntem ama? En temiz iş bu abi.
Bu işlemler de bittikten sonra panelimizin şu şekilde artı ve eksi uçları var.
İsa. Ya bu ortalı olmadı ya. Şunu biraz çeksek.
Bu uçlara bir junction box'la
Ortalarız abi.
Ne?
Ortalarız abi.
bağlantı noktasını oluşturuluyor. Evet, ben size şimdi bir de junction box'ımızı göstereyim. Da şöyle bir şey. İşlemler bittikten sonra bunun montajını yapacağız. Bu şekilde artı ve eksi uçları var. Ve dışarıdaki bir ortamda su almaması için burada conta kullanılmış. Ve tabii kaliteli olan bir junction box'larda bu şekilde bir yapı var. Kapağını örttüğümüzde işte artısı eksisi, artı olan yer diyotun çizgi olan yerine gelecek şeklinde bir bağlantı yapacağız.
Kırdın mı?
Çatlamış olabilir. Çok hassas olduğu için.
Evet, hücrelerimiz çok hassas ve ince bir yapıda. Çok çabuk kırılabiliyor.
0,2 0,2 mikron.
Kırılgandır. 0,2 mikron kalınlığında. Tabi kırılsa da bunlar yine görevini yapabiliyor. Ama en dikkat etmemiz gereken kırıldığında kısa devre oluşturmamış olması ki arka yüzeyleri bunun artı, ön yüzeyleri eksidir. Kırıldığındaki çok hafif bir fark burada kısa devre oluşturabiliyor.
Kısa devre oluştuğunda o hücre yokmuş gibi davranıyor.
Evet. Şu an burada 4, 9, 36 adet hücremiz var.
4 watt'tan 144 watt.
Evet. 144 watt gücünde toplam. Ama bir tane hücre bir şekilde görev yapmadığında, kırıldığında, çatladığında bu her bir tanesi için 4 watt kayıp demektir. Kırıldığında aslında görevini yapar ama dediğim gibi bir kısa devre olmamış olması gerekiyor.
Kısa devre olsa fark etmez. Yine aynı.
Evet.
O hücre yokmuş gibi.
Panel olarak da yine bir sorun olmuyor ama hücre işlemini yapmamış oluyor. Zaten kırık hücrelerle yapılmış olan ben size birkaç tane panel göstermek istiyorum. Bu şekilde ama biraz karanlık. Bunlarla da bu şekilde yapılabiliyor. Daha önceki yaptığımız paneller.
Tam şu hücrede var bir şey ya. Altında bir kabarcık var.
Bu hücreler Çin'in Xiamen kentinde üretilmektedir. Biz de bunları oradan sipariş ederek getirttirdik.
Sen şöyle yayabilir misin abi şunları? Üzerine doğru.
Ve Kastamonu'da panel üretimi olarak biz bir ilki gerçekleştirmiş olduk. Aslında panel üretimi Türkiye'den baktığımızda da Türkiye'de öyle çok yaygın olarak yapılan bir teknoloji değil. Genelde paneller yurt dışında bu şekilde hücreler birleştirilerekten yapılarak geliyor ve o şekilde Türkiye'de satılıyor. Biz bu paneli Türkiye'de kendimiz üretiyoruz. Üretimi de aynı bu şekilde videoda anlattığım gibi yapımını sağlıyoruz.
Evet, üste çıkan reçinenin kalan kısımlarıyla da hücrenin arka yüzeyine yediriyoruz bu şekilde fırçayla. Gördüğünüz gibi bu şekilde artan, yukarı çıkan reçineleri bir hücrenin, panelin uzun süre dayanıklı olması için hem ön ve hem arka kısımlarında kalmasını sağlıyoruz. Yaklaşık 25 yıl bir ömrü olacak bu panelin. Reçinemizin en büyük özelliği de güneşte sararma yapmamış olmasıdır, yapmayacak olmasıdır. Uzun süre bu şekilde dayanacak. Normal bir reçine değil, bu ultraviyole dayanımlı, tam şeffaf bir reçine. Evet, arkadaşlarımızın eklemek istedikleri varsa.
İnşallah panel hazır hale geldikten sonra da ölçüm değerlerini sizinle paylaşacağız.
Evet, teşekkür ediyoruz kendilerine.
Teşekkürler.
Yavuz Bey, sizin söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Teşekkür ederiz. İnşallah başka bir yayında tekrar birlikte oluruz.
İnşallah. Bu arada söylemeyi unuttum. Bu işlemler yapılırken reçinenin sıcak bir yerde olması gerekiyor ki biz bu yüzden sobayı burada iyice bir yaktık. Karışımı sıcak bir ortamda sağlamamız gerekiyor çünkü. Evet, yapmak isteyen arkadaşlara başarılar diliyoruz.